Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçma oyunumuza devam ediyoruz. Yanımda annem var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, ben bu bölümü Security Cell'i biraz bir şey oynadım. O yüzden biraz biliyorum. Şimdi şuradan bir tahta alıyoruz. Şöyle geçiyoruz. Buradan halı koyuyoruz.
O bölümde başka bir şey bulunmuyor mu? Emin misin? Sadece tahta mı var?
Hayır hayır, şuralarda falan tahta var. Şurada ilk yerde
Yok yok, yani buradan, ilk yerden.
taş alıyoruz. Şu taşla şurayı kırıyoruz. Şuradan çubuk alıyoruz. Tamam, şimdi bir merdiven yapmamız gerek. Şunu şuraya. Şunu şuraya ve bunları kenara koyup ipini de koyuyoruz. Ve artık bir şeyimiz var. Ben işte arkadaşlar burada takıldım. Şurayı kesiyoruz.
Hı hı.
504 çıkıyor.
Tamam.
504 sayısı çıkıyor. Şurada bir 100 var. 100'ü dedim şunlarla falan bir şey yapabilir miyiz?
Yok, şimdi bizim kullanmamız gereken şey malzeme bence merdiven artık.
Kırabilir miyiz?
Merdiveni yaptığımıza göre.
Evet.
Dön diğer tarafa bakalım.
Döndüm.
Şuraya çıkabilir mi o merdiven acaba? Merdiven yukarıda bir şeyler var ya. Yok, hayır.
No time for that. Şu an yapamıyoruz. Ama bu merdiveni yaptık. Burada bir yerde ben bir saniye bak.
Şurayı dene.
Şurada bir şey daha var. Burada 4, 10, 25 ve 200. Böyle bir şey var. Ben bunu anlamadım. Arkadaşlar gerçekten ben bunu anlamadım ama işte burada da bir şey yazıyor bak.
Bir dakika.
Yine fotoğraf çeker misin anne? Aklımızda kalsın bunlar. Belki işimize yarar. Onlarda bir şey yok.
İnceledim mi her yere?
Şuna bir taşla vurmayı.
Aa, elimizdeymiş zaten. Tamam, gidelim buradan. Şurayı bir zorlayalım.
Şöyle taşı alayım. Ya.
Ya da ama orada kapı var merdiven.
Bir şey diyeceğim. Şu kolileri neden alamıyoruz biz? Taşla mesela kolileri kırabiliriz diye düşündüm falan da yok.
Şu camın önüne koymaya çalış merdiven. Tekrar.
Orayı da yaptım ama o da olmadı ya.
Hmm.
Bak anne. Bak. Bu da bir kapıyı açıyor. Bu şifre gizli bir kapıyı açıyor. Öyle yazıyor. Ben Translate'ten çevirmedim ama kendim çevirebildiğim kadar çevirdim. Ben şu yüzden bir şüpheleniyorum. Bence yüzle bir ilgimiz var.
Şuraya bir çıkalım tekrar.
Şurayı bir kırmaya dener misin anne?
Taşla mı?
Ha. Orayı ben de denedim ama kırılmıyor orası. Tamam, tık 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 tık. Şimdi nerede ne var ki yani, onu anlamadım ben. 500 bir saniye. 504 yazıyordu.
Evet.
Ama bir şey daha yazı olması gerek.
A diyor.
Bir saniye. Bunu 5 0 504.
Yaptım işte. Yaptığım oydu. <laughs> Yine zekanı konuşturdun Yusuf.
Bir saniye dur. 117'yi deneyelim bir. 7 10.
Dediğimi deneyeceğim.
Dur, 5 yaptık. 1 2. Şunları bir sıfırlayalım. Ben hint almayı düşünüyorum ya. Bence hint alalım. Takıldık kaldık çünkü. Olur mu sence?
Yani biraz daha araştırabiliriz. Şimdi ben daha önce oynamıştım. Hemen tak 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 araştırdıklarını yaptım falan. Tam odaklanamadım şu anda ama
Ya ben
şeyler bulabiliriz gibi geliyor bana. Şöyle biraz daha
tıklarsak.
dikkatli baksak.
Anne.
Efendim anne.
Şimdi bu çizgilerle bir olay olabilir mi?
Hangi çizgiler?
Şurada.
Şunlar mı?
Hayır hayır, şu. Bak buradaki
Hayır hayır. O zaten onun işi bitti artık.
merdiven doğru bitti.
O şey diyor hani bu kumaşı aslında şunu acaba şu ışığı mı kapatacağız? Ama işte onun için önce merdiveni buraya koymak lazım. Koydurtmuyor.
Ya
Başka bunu oradan kesip şuradan ışık geliyor, farkında mısın? Ha, hareket ediyormuş o ya.
biliyorum.
Oradan kopardık. Buraya yapıştırdık.
Şuraya bir tıklar mısın?
Şuna mı?
Hı hı. Bence hint almalıyız.
Yani hint ne?
Hint.
İpucu değil mi?
Anne alalım. Bence alalım. Bak, each segment in the machine is divided into 5.
Divided.
Ne?
<laughs> Divided. <laughs> Tamam, devam edelim. Karışmıyorum.
Okudum işte. Bak anne, bana ilk önce ne demişti biliyor musun? 504'ü daha çok araştır demişti. Ben bir kere daha hint kullanmıştım. Onda 504'ü bana daha iyi araştır demişti. Aa. Bunda ne olduğunu anlamadım. Yani bu sayılar ne anlama geliyor? Dedim acaba 200 tane basacak mıyız? 25 tane basacak mıyız?
Yok ya.
Arkadaşlar siz bu oyunu belki oynamış olabilirsiniz. Yani belki, onu bilmiyorum. Ben bilmem. Ama bu oyunu oynadıysanız bundan nasıl kaçacaksınız? Veya bir şeyleriniz var mı? Böyle deneyebiliriz belki. Sizin söylediğiniz şeyleri deneyebiliriz. Bilmiyorum artık.
Şöyle olabilir mi?
Bir şey diyeceğim. Türkçe yapabiliyor muyuz?
400. 400. Bunu her birini 200 olarak alsak 400. 25'ten 500. Bu 0 kalacak. Evet. 504 yaptık ve açıldı.
Nasıl? Bir verebilir misin?
Tamam, devam et. İstersen mantığını söyleyeyim, gel şeye.
Şunu.
Ama gerek yok, devam da edebilirsin.
Evet. Hı?
Artık açmıyor ama. Neyse.
Açmıyor. Yaptığımız için. Sen nasıl? Bak anne. Şunlara dikkat et. Bir tane gülen yüz vardı. Bir tane daha gülen yüz var.
Dur bakalım şimdi.
Bir verebilir misin? Bir şey buldum.
Şuradan çıkalım. Efendim.
Gülen yüz gibi.
<laughs> Ha, benim de aklıma geldi.
<laughs> Bir saniye şöyle şöyle yapalım.
Neyse, onun da bir şeyden çıkar bir yerden.
Kesinlikle.
Sen biraz araştır bakalım. Burada da bir iki ipucu vardır.
Bizi izliyorlar şu an. Şunlara mesela diyeceğim Şuraları falan mı kırabiliriz? Şunları kapatalım da. Diyeceğim şu ne? Şu ne alaka? Peçeteyle dokunalım. Bununla vuralım. Burada artık bir işimiz kalmadı değil mi?
Evet anneciğim, burayı araştır bence.
Neden bu kapanıyor ki? Ben bunu kapatayım. Bir saniye, bir şey geldi aklıma. Şey düşündüm.
Bunu niye yaptın ki böyle?
Şimdi defter kağıtlar var. Kağıtların sayısına falan.
Yok.
Belki düşündüm ama.
Şu anda da burada bir şey gözükmüyor Yusuf.
Evet, şifre yani.
Evet, şunun için bir şifre lazım bize.
Evet.
Ona da bir bakınalım bakalım.
504.
O diğeri içindi zaten. Ona şu anda gerek yok.
O diğeri içindi. Şu an gerek yok. Evet. Etrafta olan sayı, yani eşyaların sayıları mesela öyle.
Burada bir yerde daha bir yerde sayı yazıyordu. Nerede yazıyordu?
Ha, 117 yazıyordu şurada. Yani bir not defterlerinde falan bir şey yazması gerekiyor şu an. Bence ne yapacağız biliyor musun? Buraya girdiğimizde merdiveni koyup çıkacağız. Merdiven onun için var. Merdiveni şu an kullanmayacağız bence.
Şunu kameraya mı atacağız acaba?
Düşünsene bu oyunda da yakalanma var.
Arkadaşlar siz <clears throat> ne olduğunu biliyorsanız, yani gerçekten önceden söylediğim gibi nasıl yani biliyorsanız şeyleri, böyle yollarını falan oynadıysanız bize söyler misiniz? Biz bulamıyoruz çünkü. Sen bir verebilir misin? Aklıma bir şey geldi. Deneyeceğim sadece yani şunu. Şunları bir sil, şunları bir sil. Dedim şuna göre çıt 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 çıt. Arkadaşlar biz bulduk. Arkadaşlar biz bulduk. Hint sayesinde.
Bir dakika. Şimdi bak burayı açacağız. Geri döneceğiz.
Evet. Hı hı.
Şurada odada bak gözüküyor.
Bir şey diyeceğim. Nasıl ya? Nasıl?
O perdeyi açtı. İşte bu gülen yüz oradaki kameradaki o görüntüymüş. Odadaki görüntü. Kamera orayı gösteriyormuş. Perde açılınca perdeyi gösterdi. Tamam.
Tamam. Şimdi ben aklımda tuttum. Şu ve şurası. Neresi başka?
Şöyleydi. Bir de şöyle miydi?
Ben sanki böyle hatırlıyorum.
Şu köşe de vardı.
Evet. Bir bakalım tekrar.
Gel bakalım. Şu köşede yokmuş.
Ha.
Şöyle şöyleymiş. Tamam.
Bir de şuraya.
Şurası yok.
Evet.
Şurası var.
Evet. Böyle. Evet. Evet. Bir saniye tekrardan bir gidebilir misin? Burada bir tane daha var.
Şurada da var. Ben o parlayı. Biz niye hiç onu yaklaştırıp bakmamışız? Bir de şurası var. O. Niye sallanarak girdik içeri?
Oo. Oha, devam ediyor.
Şuradan kaçıvereceğiz gibi düşündük değil mi Yusuf?
Evet, ben şurada.
Tamam, sayıldı.
İşte evet. Camı kır, camı kır anne. Evet, camı kırdık.
Örtü bir işimize yaramıyor o zaman. Yok, yarıyormuş. Ha, sarkıtacağız aşağıya. Doğru, ip. Tamam, hadi gidelim.
Evet.
Hadi herkese güle güle. Kaçtık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup ve bu oyunun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorumları yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim. Son bir şey diyeceğim.
Hayır, teşekkür ederim.
Sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bye bye.